Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. UCoS'la birliktesiniz. Ben UCoS'tan Sefa. Dostlar bugün de sizlerle birlikte Call of Duty dört Modern Warfare'da on ikinci bölümünde sizin karşınızdayım. Dostlar videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsınız ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Oyunumuza devam edelim dostlar. Dostlar oyuna başlamadan önce eğer Call of Duty videoları benim çektiğim videoları seviyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
E T A on the choppers at least half an hour, Mister Price. No good. We'll be corpses in ten minutes by then.
İyi seyirler dilerim. Çayınızı kahvenizi alın dostlar, ben kahvemi çoktan hazırladım.
Every ultra-nationalist psycho in Zakhaev's pocket is about to show up on our doorstep to claim Al-Assad.
Buyurun. <clears throat> Dostlar bir önceki on birinci bölümde İmran Zakayev'i vurmuştuk.
Or what's left of it.
Öldü mü ölmedim bilmiyorum.
We'll set charges along phase line Alpha on the southern hill.
<clears throat>
And more along phase line Bravo.
Büyük ihtimalle bir baskın yapacağız. Günümüz. sekiz saat önce. Al-Assad'ın ölümünden sekiz saat önce. Ha pardon. Sonra. <clears throat> After sonra demek, before önce demekti. Heat. <clears throat> Azerbaycan'ın kuzey, kuzeyi. Soap'la oynuyoruz. McTavish.
Ignore that load of bollocks. Their counterattack is imminent.
Haydi. Çok zor bir bölümlerden bir tanesine başlayalım. Haydi başlayalım.
Sir, they're slowly coming up the hill. Just say when. Do it. Kaboom. Target down. Nice shot, mate. Got him. Squad, hold your ground. They think we're a larger force than we really are. Copy. Target eliminated. Goodbye. Target down.
Şimdi dostlar görüyorsunuz. Burada zaten geleceklermiş. Biz onlara pusu kurduk burada.
Got him.
What?
They're putting up smoke screens. Mac, you see anything? Not much movement on the road. They might be moving to our west.
El bombası, el bombası, el bombası. Kaç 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 kaç.
They're targeting our position with mortars.
Şöyle claim, claymore'ları koyalım.
It's time to fall back. Right, so get to the minigun and cover the The western flank, go. Two, falling back.
Nerede minigun? Ha, şurada.
Three, on the move. Three here. Two's in the far eastern building. We've got the eastern road locked down.
Tamam. Evet.
So, keep the minigun spooled up. Firing bursts.
Tamam tamam. Minigun'a geçtik Kaptan Price.
Target eliminated. Goodbye. We've got a problem here! Open up! Bloody hell, that's a lot of helis, isn't it? So, fall back to the tavern and man the detonators. The rest of us will keep them busy from the next defensive line. Everyone move. So, get off the minigun! We're falling back!
Okay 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 I'm turning. <clears throat> Nereye gidiyoruz? Evlere mi? Tamam.
So, use the detonators. There's four of them in the tavern. Move! Use the detonators. There's four of them in the tavern. Move!
Tamam da sizin işte geçmeniz lazım. Yürü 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 yürü. Çabuk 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 geç.
We have enemy tanks approaching from the north. Bloody hell, I'm hit.
Kuzeyden tank geliyor.
Uh, Mac's in trouble. So, get to the barn at the northern end of the village and stop those tanks. Use the javelin in the barn. Fall back to the farm at the top of the hill.
Haydi.
Let's go, now.
Farm. Çiftliğe, kuzeydeki çiftliğe geri çekilin diyor.
So, the javelin's in the barn. Move, move!
Tamam tamam. <laughs> Geliyorum tamam. Haydi. Helikopter geliyor. Koş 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 koş. Kimi vuracağım? Kimi vuracağım?
Gelin lan. Böyle bağırıyor saçma sapan.
Bravo six, this is Falcon one, standing by to provide close air support, over.
Oh, kafamdan geçti. <laughs>
Bravo six, this is Griffin two seven. We've just crossed into Azerbaijani airspace. E T A is four minutes. Be ready for pickup.
Roger, stand by for airstrike.
Bravo six, the L Z is too hot. We cannot land at the farm. I repeat, we cannot land at the farm. We're picking up SAM sites all over these mountains.
Oh, that's just great. Now where are they gonna land now?
Bravo six, we're getting a lot of enemy radar signatures. We'll try to land closer to the bottom of the hill to avoid a lock-on, over.
Oh, he's got to be taking the piss! We've just busted our asses to get to this L Z.
Dur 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 dur, sniper alacağım, hepsini indireceğim şimdi.
Forget it, guys. We've got to get to the new L Z at the bottom of the hill, now! So, take point, go!
Lan önünüzü açıyorum, daha ne istiyorsunuz? Lan dört dakikamız var. Abi yapma ama V'ye basıyorum. Silah çok
We're gonna come in low from the south across the river.
ağır olduğu için. Hadi yavrum.
Bravo six, be advised, we're gonna come in low from the south across the river. Recommend you haul ass to L Z Foxtrot at the base of the hill. Out.
Copy two seven. Everyone, head for the landing zone. It's our last chance. Move!
Yürü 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 hop. Lan ne oluyor? Nereden sıkıyor?
Bravo six, be advised, we are almost there, but we're low on fuel. You guys have three minutes before we have to leave without you, over.
Gel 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 gel.
We're gonna get left behind!
Tamam tamam tamam.
We've got to get to the landing zone! Bravo six, this is Falcon one, standing by to provide close air support, over.
Lan. Captain Price'lar geri geride kaldı. Ben da dayağı ben yiyorum. Abi niye göremiyorum ben adamı ya? Allah Allah. Çok gereksiz hasar yedik ya.
You got two minutes, over.
Copy that. We're on our way. We're gonna break through their lines to reach the L Z. Keep pushing downhill. Let's go, let's go. Come on, let's get down the hill.
Ben sana <laughs> sıkıyorum abi, anladın mı? Normalde ölmen lazım burada. Çok garipsin oyun ya. Mermiler işlemiyor galiba büyük ihtimal.
Bravo six, this is Falcon one, standing by to provide close air support, over.
Tamam tamam hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
ninety seconds to dust off.
Lan bizim <laughs> bizim adamlar atıyormuşum ben el bombasını. Sıkıntılar benim geldiğim yerden niye gelmiyorlar ben onu anlamıyorum ya. Gel çabuk çabuk çabuk. Çıkartma yapacağız hadi, çıkartma yap ama mermi bitti. Oğlum mermi bitti. <laughs> Ya tabi tabi ne demezsin. <clears throat> Mermi de yok. Kapat kapat kapıyı <laughs> kapat. Mermi yok.
This is Griffin two seven. We got him and we're coming home. Out.
Evet dostlar, burada da Call of Duty dört Modern Warfare'in on ikinci bölümünü bitirmiş oldum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.